Herkese merhaba. Ben Doktor Seda Çolak. Bugün romatolojik hastada perioperatif değerlendirme ve operasyon güçlüklerini anlatacağım size. E, romatolojik hastalar hem hastalıkla ilişkili riskler hem de tedaviyle ilişkili durumlar nedeniyle cerrahi öncesi riskli hasta grubundadırlar. Kronik inflamasyon, sistemik ve hayatı tehdit eden organ tutulumu, kardiyovasküler risk artışı, kronik hastalık anemisi, servikal instabilite, tromboz riski artışı, kronik glukokortikoid ve immünsüpresif kullanımı bu risk artışında rol oynar. Operasyon kararı verilirken hasta, cerrah, anestezi hekimi ve romatolog e, birlikte karar vermeli ve multidisipliner bir yaklaşım sergilemelidir. Ameliyatın olumlu etkileri potansiyel olarak olumsuz sonuçlarından fazla olmalıdır. Bizim burada değerlendireceğimiz durumlar hastalık aktivitesinin belirlenmesi, perioperatif ilaç kullanımının düzenlenmesi, enfeksiyon riski ve yara iyileşmesinin açısından önem arz etmektedir. Özel durumlarda servikal instabilite, sistemik tutulumlar ve kardiyovasküler riskler değerlendirilmelidir. Aktif inflamasyon cerrahi sonuçlarını etkiler. Aktif, aktif inflamasyon durumunda yara yeri iyileşmesi ve enfeksiyon riski daha fazla olabilir. Elektif cerrahi planlanan hastalarda hastalık için remisyon ve düşük hastalık aktivitesi hedeflenmektedir. Preoperatif hastalardan detaylı bir öykü alınmalı, fizik muayenenin yanında laboratuvar testleri ve görüntüleme yöntemleriyle de risk değerlendirilmesi yapılmalıdır. Servikal değerlendirme, romatoid artrit hastaları ve ankilozan spondilit hastaları için önemlidir. Romatoid artritte atlantoaksiyel veya subaksiyel subluksasyon, krikoaritenoid artrit ve romatoid nodül varlığı ve temporomandibular eklem tutulumu e, entübasyon zorluğu oluşturabilir. Ankilozan spondilit hastalarında yine servikal tutuluma bağlı sert ve ankiloze servikal vertebra e, entübasyon zorluğu oluşturabilir. Bu hastalarda mümkünse epidural veya spinal anestezi, eğer olmuyorsa da fiberoptik metot kullanılmalıdır. Lateral servikal grafi ve ağız açık A P grafilerle e, servikal e, değerlendirme yapılmalıdır. Bu hastalarda lateral grafiler hem fleksiyon hem de ekstansiyonda değerlendirilmelidir. Lateral grafilerde anterior atlantodental interval ve posterior atlantodental interval değerlendirilmelidir. Anterior atlantodental interval normalde üç milimetrenin altında olmalıdır.
üç milimetrenin üzerinde olduğu durumlarda subluksasyon açısından dikkat edilmelidir. Anterior atlantodental interval C bir halkasının anterioru ile densin anterioru arasındaki e, alanı söylenmektedir. sekiz milimetrenin üzerinde olduğu durumlarda cerrahi endikasyonu vardır. Posterior dental, anterior dental, atlantodental interval ise C bir laminanın anterioru ile densin posterior arasındaki mesafedir. Normalde on dört milimetre kadardır. on dört milimetrenin altında olduğu durumlarda yine subluksasyona bağlı C iki kök basısı riski vardır. Yine bu hastalarda çeşitli indekslerle değerlendirilme yapılabilir. Özellikle C iki pedikülünün merkezinden C birin transvers hattına olan mesafenin normalde on beş milimetrenin altında olmalıdır. on üç milimetrenin altı patolojik kabul edilir. Hem fleksiyonda hem ekstansiyonda bu hastalar değerlendirilerek subluksasyon açısından gerekli tedbirler alınmalıdır. Yine ağız açık A P grafilerde de aksis üzerinde atlasın iki milimetreden fazla yer değiştirdiği durumlarda subluksasyon açısından dikkatli olunmalıdır. Ve bu hastalarda e, öncelikle spinal ve e, epidural anestezi, eğer olmuyorsa fiberoptik e, metot kullanılması önemlidir. Yine servikal tutulumu olan hastalarda hastalar ameliyathaneye gönderilirken yumuşak bir boyunlukla gönderilirse bu açıdan da e, ameliyat ekibi açısından uyarıcı olur. Yine perioperatif ilaç kullanımı bizim açımızdan önemli bir e, değerlendirilmesi gereken bir noktadır. Steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar perioperatif ağrı kontrolünde ve heterotropik osifikasyonu önlemede önemlidir. E, Non-selektif C O X e, inhibitörü olan ilaçların perioperatif kanama riski yüksektir. E, bu yüzden bu ilaçlar ilaçların yarı ömürlerine göre üç beş katı öncesinde, üç beş katı süre kadar öncesinde kesilmelidir. Ancak selektif C O X iki inhibitörlerinin kanama riski daha az olduğu için operasyon öncesi kesilmesine gerek yoktur. Bizim sıklıkla kullandığımız ilaçlara baktığımızda naproksenin ameliyattan önce üç gün öncesinde, ibuprofen ve diklofenan on saat öncesinde, indometazinin ise bir gün öncesinde kesilmesi önerilmektedir. Asetilsalisilik asit irreversible C O X iki inhibisyonu, C O X inhibisyonu yapar. Kanama riski yüksektir. Ancak kardiyoprotektif e, nedenlerle kullanılan hastalarda e, kardiyoprotektif etkiler e, intraoperatif faydalardan daha önemli olduğu için kesilmesi önerilmemektedir. E, kesilecekse de operasyon öncesinde yedi ila on gün öncesinde kesilmesi önerilmektedir.
Yine bizim sıklıkla kullandığımız glukokortikoidlerin de perioperatif düzenlenmesi gerekmektedir. Günlük kortizol yapımı on on iki miligram hidrokortizon ihtiyacını karşılamaktadır. Ancak perioperatif stresle bu ihtiyaç yüz elli miligram güne kadar artabilir. Düşük doz steroid kullanımı adrenal yetmezlik riskinde artış ve hastalık aktivasyonuna neden olabilirken yüksek dozlarda da enfeksiyon riskinde artış, yara iyileşmesinde gecikme ve glukoz toleransında bozulma olabilir. E, glukokortikoidlerin düzenlenmesi yapılacak işleme göre değişiklik gösterebilir. Burada hasta ve e, operasyonun e, tipi ve süresi bizim için kararda önemlidir. Minör tıbbi veya cerrahi stres olan durumlarda, özellikle bir saatin altında anestezi gerektiren işlemlerde kolonoskopi, karpal tünel operasyonu, diz artroskopisi, inguinal herni tamiri veya oftalmolojik ameliyatlarda hastanın kullanmakta olduğu dozu sabah e, operasyon öncesinde yapılabileceği gibi e, ekstra bir tedaviye ihtiyaç olmayacağı gibi e, sadece işlem günü yirmi beş miligram hidrokortizon veya beş miligram metilprednizolon da hastaya e, aldığı dozu eklenebilir. Orta derecede tıbbi veya cerrahi stres durumlarında, örneğin açık kolesistektomi, hemikolektomi, e, şiddetli e, gastroenterit ve ateşli hastalıklar, kalça artroplastisi, diz artroplastisi, laparoskopik abdominal cerrahi durumlarında elli yetmiş beş miligram hidrokortizon veya on on beş miligram metilprednizolon hastaya e, sabah verilerek sonraki bir iki gün içinde sabah günlük doza azaltılacak şekilde ayarlama yapılabilir. Daha önemli derecede majör cerrahi e, operasyonlardan önce e, örneğin majör kardiyotorasik cerrahi, Whipple operasyonu, karaciğer rezeksiyonu, bilateral kalça artroplastisi, total ayak bileği artroplastisi, omurga ameliyatı, açık batın ameliyatı durumlarında veya histerektomide yüz yüz elli miligram hidrokortizon veya yirmi otuz miligram metilprednizolon e, uygulanmasından sonra bir iki gün içinde yine sabah günlük dozuna doz azaltılabilir. Daha e, ağır durumlarda septik şok gibi, sepsis kaynaklı hipotansiyon gibi daha yüksek dozlarda steroid kullanımı daha uzun süreli kullanım gerekmektedir. Yine bizim sıklıkla kullandığımız konvansiyonel sentetik D M A R D'larda e, çeşitli yaklaşımlar mevcuttur. Bunlarda eğer hasta konvansiyonel sentetik D M A R D kullanıyorsa, metotreksat, sülfasalazin ve hidroksiklorokin kullanıyorsa bunları normal dozunda devam etmemizde e, bir sakınca yoktur. Ancak metotreksat kronik böbrek yetmezliği olan hastalarda dikkat etmemiz gereken ve gerekiyorsa bir hafta öncesinde kesmemiz gereken bir ajandır. Leflunomid için tartışmalı olmakla birlikte ameliyattan iki hafta öncesine e, kadar öncesinde kesilmesi ve ameliyat sonrası üç gün sonra başlanması ile ilgili veriler olmakla birlikte A C R'ın Amerika Kalça ve Diz Cerrahları Birliği'nin e, birlikte e, yayınladığı bir guideline'a göre e, leflunomid devam edilebilir. Bu guideline'a göre D M A R D'ların kesilmesinde e, gerek olmadığı, enfeksiyon riskinin ve postoperatif hastalık alevlenme riskinde bir azalmanın görüldüğü gösterilmiştir. Hedefe yönelik sentetik D M A R D'lardan tofacitinib e, yarılanma ömrü üç saat olmakla birlikte bu ilaç kesildikten sonra immünsüpresif etkisinin ne kadar uzun süre devam ettiği net olarak bilinmediği için ameliyattan önce bir hafta öncesinde kesilmesi ve ameliyattan sonra bir hafta sonra başlanması önerilmektedir. E, ciddi enfeksiyon riskini ve diğer tüm enfeksiyon riskleri açısından e, hastalarda artmış bir risk söz konusudur. Diğer immünsüpresif ilaçlara baktığımızda azatiyoprin normal dozda devam edilebilir. E, siklofosfamid e, hem yan etkileri nedeniyle e, hem yetersiz veri olması nedeniyle hem de postoperatif yara komplikasyonlarında artış olabileceği için bir hafta öncesinde kesilip bir iki, ameliyattan bir iki hafta sonrasında başlanması önerilmektedir. E, siklosporinin yine ameliyattan önce bir hafta öncesinde kesilip bir hafta sonrasında başlanması uygundur. Mikofenolat mofetil ile ilgili çalışmalar daha çok e, renal transplant hastalarında yapılmış çalışmalardır. Bu hastalarda rejeksiyon riski yüksek olduğu için mikofenolat mofetil devam edilmektedir genelde. E, Bizim hastalarımızda e, duruma göre, hastanın durumuna ve operasyon riskine göre bir hafta öncesinde kesilmesini öneren e, yayınlar olmakla birlikte eğer hastada ciddi lupus hastalığı varsa e, bu dönem, bu durumda mikofenolat mofetiline devam edilmesi uygundur. E, ciddi e, lupus hastalarında, ciddi tutulumu olan lupus hastalarında diğer immünsüpresiflerin de devam edilmesi, hastalık alevlenmesi riskinin yüksek olması nedeniyle e, daha uygunken e, ciddi olmayan lupus hastalarında e, immünsüpresif tedaviler ve ara verilebilir. Biyolojik D M A R D kullanımına baktığımızda perioperatif dönemde minör cerrahilerde enfeksiyon riski yükselmediği için ve cerrahi yara iyileşme bozukluğu olmadığı için operasyon öncesi kesilmesi önerilmemektedir. Ancak majör cerrahi e, yapılacaksa hastalarda enfeksiyon riski yüksek olduğu için yarı ömürlerinin en az iki katı süre öncesinde kesilmelidir. Ve bu ilaçlar postoperatif dönemde on on dört gün sonra tekrar başlanabilir. Ancak e, rituximab için durum biraz daha farklı. Anti-T N F ilaçlar dediğimiz etanercept, adalimumab, infliximab, golimumab ve certolizumab e, yarı ömürlerine göre iki katı, yarı ömürlerin iki katı süresi öncesinde ameliyattan önce kesilmelidir. Ve ameliyattan sonra on ila on dört gün sonrasında eğer hastada lokal veya sistemik bir enfeksiyon yoksa, yara iyileşme problemi yoksa başlanabilir.
Diğer e, biyolojik ilaçlardan abatacept, tocilizumab ve anakinra'da benzer uygulamalar e, mevcuttur. Ancak rituximab anti-C D yirmi monoklonal antikordur ve B hücre depresyonu yapar. E, rituximab infüzyonundan iki üç hafta sonra e, B hücre depresyonu etkisi başlar ve bu bir yıla kadar devam edebilir. Bu nedenle de bu hastalarda e, immünoglobulin düzeyinin düşüklüğüne bağlı, hipogamaglobulinemiye bağlı enfeksiyon riskinde artış görülebilir. Bu yüzden e, rituximab kullanan hastalarda e, eğer elektif cerrahi yapılacaksa B hücre e, normale gelmesi beklenmesi ve e, her iki durumda da hem acil durumda hem de elektif durumda e, immünoglobulin G düzeyi ölçülerek e, beş yüzün üzerindeyken operasyon yapılması, ancak acil cerrahi durumunda e, beş yüzün altında immünoglobulin G düzeyi olduğu durumlarda e, intravenöz immünoglobulin replasmanı yapılması önerilmektedir. Ve bu hastalarda postoperatif komplikasyonlar da sık gördüğümüz durumlardır. Enfeksiyonlara e, yatkınlık mevcuttur, hastalık alevlenmeleri görülebilir, gut psödogut atakları görülebilir, derin ven trombozu ve pulmoner emboli e, riski nedeniyle profilaksi yapılması gerekir ve yağ embolisi de görülebilir. Enfeksiyonları özellikle aktif hastalığı olanlar, glukokortikoid ve D M A R D kullanımı olanlar, geçirilmiş enfeksiyon öyküsü ve komorbid hastalığı olanlar daha e, yatkınlardır. Perioperatif antibiyotik profilaksisi gerekli olduğu durumlarda e, majör cerrahi ve minör cerrahide yaklaşım e, değişmekle birlikte e, uygulanmalıdır. Yine venöz tromboemboli e, bu hastalarda e, görülebilecek bir e, yine risk artışı olan bir durumdur. Romatolojik hastalıklarda derin ven tromboz riski artmıştır. Kronik inflamasyon ve glukokortikoid kullanımı, eklem tutulumu, hareket kısıtlılığı ve immobilizasyon ve uzamış hospitalizasyonda e, artmış D V T riskine neden olmaktadır. Cerrahi öncesi risk faktörlerini belirlemeli ve etkin profilaksi e, uygulamalıyız. Hastanın yaşı, uygulanacak cerrahinin tipi, süresi, daha önceden derin ven trombozu ve pulmoner emboli öyküsü olup olmadığı değerlendirilmelidir. Bununla birlikte sekonder risk faktörleri olan uzun süreli immobilizasyon, paralizi, malignite, obezite, varis varlığı ve östrojen kullanımı da değerlendirilmelidir. Yine bizim hastalarımızda antifosfolipid sendromu, derin ven trombozu ve pulmoner emboli riskinin artışına katkı sağlayan bir durumdur. Antifosfolipid sendromu Ee, özellikle klinik olarak anlamlı antifosfolipid antikor varlığı ve tromboz öyküsünde e, on bir kat artmış venöz tromboemboli riskiyle birliktedir.
E, antifosfolipid antikor e, sendromu pozitifliğinde hastalarda e, D V T profilaksisinde antikoagülansız dönem kısa olmalı, postoperatif antikoagülan en erken dönemde başlanmalı, erken mobilizasyon sağlanmalı ve intravasküler girişimler minimumda tutulmalıdır. Özetleyecek olursak, romatolojik hastaların perioperatif değerlendirilmesinde özellikle başlangıçta detaylı bir öykü ve ayrıntılı bir fizik muayene yapmak, laboratuvar ve görüntüleme yöntemleriyle hastaların risk değerlendirmesini yapmak önemlidir. Yine perioperatif ilaç kullanımı ve komorbidite değerlendirilmesi bu hastalarda e, önemlidir. Bununla birlikte spesifik olarak hastalıklara yönelik risk değerlendirmesi yapmak ve bu hastaları postoperatif dönemde de en yakın sürede yine romatoloji değerlendirmesini almak önemlidir. Özellikle lupuslu hastalarda, romatoid artritli hastalarda ek risk faktörlerini gözümüzden kaçırmamamız gerekir. Yine profilaktik antibiyotik kullanımını uygun şekilde yapmak, postoperatif takipte hastaların enfeksiyon varlığını, pulmoner emboli ve D V T riski açısından değerlendirilmesi, yağ embolisini aklımızda tutmayı unutmamalıyız. Hasta eğitimi, fiziksel kısıtlılığın süresinin azaltılması, ilaç ilaç etkileşimlerinin gözden kaçırılmaması, hastalarda etkin ağrı kontrolü sağlanması ve erken mobilizasyon önemlidir. Teşekkür ederim.